Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte farklı bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiçbir oyun oynamayacağım. Sadece gülmeme challenge yapacağım arkadaşlar. Gülmeme challenge'ımızın as asıl amacı e, ve şu biberleri yiyeceğiz ve Aykut Elmas'ın vine'larından bazılarını yiyeceğiz arkadaşlar. Ve bu e, bana yardım olacak ve arkadaşlarım var. Mesela e, çağırayım bir tanesini, Yağmur buyur gel. Bu benim mahalleden bir arkadaş, e, mahalledeki arkadaşlarımdan birisi. Aynı tastan çorba içtiğim bir kardeşim sayılıyor Yağmur. Ve Sümeyye sen de gel, bu da benim kardeşim, benim bir küçüğüm. Ee, ve sırada Merve. Merve sen de gel, bu da benim e, bir küçük, e, bir en küçük Aynen, kardeşimin bir küçüğü.
Benim bir küçüğüm.
Ve lafı fazla uzatmadan videoya başlayalım. Ay, biberler acı mı?
Evet. Biberler Urfa biberi yani.
Ve videomuza başlayalım. Sesini bir kontrol edelim.
Dişini gösteren mi yani?
Aynen.
Dişini göstermeyeceğiz.
Yok aynen. Güleceksin ama dişini göstermemen gerekiyor. Birazcık ileri alalım.
Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim. Ya anne izle işte. Haberler başladı mı? Ajansın başlamasına beş dakika var babacığım. Zatı şahane. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettiniz. Artık sus artık ya. Ya vallahi bak. Oğlumuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Değil ama bak. Değil.
Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik.
Dönme lan! Anne laf yoktan bir daha böyle.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır, hayır. Ne kadar makarna bak ayrı ayrı. Makarna ne kadar? Bizde kalsana oğlum.
Bizimkiler izin vermez ki.
Ben alırım ya. Bırak bak bir çek bu gece kalsın, başka hiç kalmadı. Ne olur bir çek.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı. Kızım müsait misin? Müsaitim. Kalk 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 kalk. Kalk. Aç, aç bakayım en son nereye girdin?
Ne oluyor ya?
Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadım ya. Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor?
Köpeği var.
Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak.
Köpeği mi var?
Bundan diye bak.
Evet, görmedin mi?
Sağ ol Semih tekrar. Baba çok zor ya.
Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi?
Lan oğlum ne yapıyorsun sen hayvan?
Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur. Ya anne anlamadı bilmediğin şeyleri niye
Bu ne ya? Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam. Örtümü yıka, yok sefere mi çıkıyor? Geç.
Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi?
Okudum kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Amına koyayım yavaş lan. Belgeselde hamam böcekleri
Bence bir tek dişlerimizi de çıkar diş e, bence gülsek gülsek ye, gülsek de yiyelim.
Bence de.
Ama ya bu vineler fazla komik değil. Başka vinelere bakalım.
Aynen bu videolar hiç komik değil.
Böyle çok karışık Serhat da şimdi vinelerini aç bakalım.
Onlar komik değil ki, sadece eğlenceli. Dur bir devamını izleyelim.
kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt.
Sen kilo mu aldın lan? E davar gibi yiyorum oğlum. Ay ne alakası var Buse?
Ağzına sıçarım seni oğlum. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Hacım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Ya gel. O
B altısı, C'si, D'si hepsi var. Lipton vitaminli çay.
Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı.
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Kapına köleyim desen. Babamın yanında artistlik yapma abi.
Sen yokken dövüyor baba.
Dövme kardeşim.
Kafamı vurma abi. Bir daha yap. Aradın mı tüpçüyü?
Hangisi tüpçü bunu? Ne yapacağız bu çocuklarla?
Gel ben seni keseyim. Allah'ım yavaş yavaş oluyor. Çaldıran savaşı
Yeter ya. Siz ikiniz ayrılın. Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara Sigara
Hocam, hocam, hocam. Hocam, hocam. Sigara iç, okuldan kaç. Ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pis olarak kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam. Ablayı üzmüyoruz tamam mı? Arkadaşlarız biz abla. Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza.
Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin? Evet. Siktir git o zaman ya.
Küçük
sürprizler yap mesela. Kaçırma da. Kardeşimiz
Arkadaşlar Halil girdi ve bir tane biberi ağzına atmak zorunda. Hadi başla.
Yok. <laughs>
Hadi.
Hadi Halil.
Ay erkeksin yani, atabilirsin.
Ben bilene yerim yani otuz tane kırk tane. Yok gerçekten yerim.
At.
En küçüğünü seçtin gide gide ya.
Yani bakın burada üst büyükler dururken yaptığına
Ama ben
Bu
bak.
hangisini yiyeceğim?
varken gitti en
Ama tamam da bir dakika neden mi?
Tamam bir dakika bir dakika tamam hadi yesin.
küçüğünü aldı.
Ye hadi ye ye ye.
Bu burada kalsın, bunu ben yiyeceğim.
Bu da burada kalsın, bunu da ben yiyeceğim.
Merve. Ye artık.
Gel ağzına at.
Miden yanacak ama mecburen haydi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu fikri sen buldun.
Dur bir dakika bir dakika.
Yolla yolla kaderim yolla.
Eğer e, bu, bu biberi yedikten sonra eğer bana bir şey olsa cümleden hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Atıyorum.
<laughs> Ay.
Aferin.
Acı mı?
Yok acı değil canım.
Bak acı değil diye. Acı. Kokusu bundan belli kokusu.
Halil haydi devam. Halil devam.
Acı mı?
Aslanım benim hadi.
Halil kıpkırmızı olmak üzere.
Aslında yani bu videodan başka video izleyebiliriz ya.
Evet.
Fazla komik.
Hadi.
Daha komik. E, Halil Esbat'ın videolarını aç.
Devam.
Aha bunu.
<laughs> Aynen onu aç.
Da yapmış. Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Çok güzel.
Hoş geldin yavrum. Amına koyayım S T V'ye dönmüş. Küfretme işte zındır. Bir de idrar tahlili yapalım.
Gördü.
Tabii ki canım. Amca işeyeceğim buna. Ha onu geçtim ben koyayım mı erkek? Hocam ben böyle yaptım ama.
Hı hı.
Yağmur da güldü arkadaşlar.
Arkadaşlar yağmur geldiği için büyük büyük arkadaşlar.
Ve seçtiği biberi yiyecek. Vah vah vah. Hadi Yağmur. Çok acı bence yani.
Yandı. Ay dilini hissetmiyor.
Hı hı.
Başlattım.
Hatırladım tamam. Aman ben ne oluyor be?
Merve güldü. Merve güldü.
Merve niye güldün? Hadi at.
Nerede? At.
Arkadaşlar şunu.
Yaklaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
At.
Merve koy sen su iç.
Hayır.
Su çiğne. Çiğne.
Yut onu çiğneyip.
Merve ama böyle yapma. Kuralları var.
Hayır.
Bırak lan ölecek kız.
Hayır.
Koş su iç. Yuttun direkt.
Bitti.
Sen direkt yuttun.
Çiğnedim. Arkadaşlar ağrımadı.
Başlıyoruz şu an. Şu an bir tek ben yemedim o kadar.
Acı değilmiş lan.
Yapma yapma.
Hocam üçüncü soru. He hatırladım tamam. Aman ben ne oluyor be?
Hmm, anda öyle yapayım.
Anne gözüm yanıyor.
Kaşı kafasında kırdı
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Yo ben.
neredeyse.
Kavga ettin, bir de dayak verin. Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla içersin.
Hadi de çıkamıyor.
Ne koyuyor?
Para koydum.
Çocuklar on dokuz Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam.
Şimdi ben görüyorum.
Demek üç. Geçene! Salak! Ya sen yanlış yapmadın.
Hayır, konuşamayacağım.
Soru yanlışmış ya. Prizle hep emanet.
Abi ne?
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Yok.
Kanka, kancı ne haber? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz?
Şebek ya.
Niye?
Fazla komik değil, böyle hiç gülmüyor.
E, hepimiz güldük Süme, sen de güleceksin. Eğer gülmezsen sana biz iz yedireceğiz.
Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi?
Hı-hı.
Geç bakalım hadi geç.
Ama ama çok komik değil bence, değil mi?
Ölüyor amına kodum. Değil mi? Yalnız renkler çok güzel. Oğlum çok iyi lan. Ya görmez kimse. Gel gel gel. Ya bu güzel. Ananı sikeyim.
On dakika oldu bile.
Bakkacan yaptın yiyecek mi?
Ya hiç komik değil.
Ne yiyor?
Tamam çok güzel.
Bu ne?
Oruç.
Gerçek böyle değil ha.
Tamam ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık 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 sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs>
Şey mi?
Çocuklar piknik için neler getirdiniz?
Hı hı.
Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut?
<laughs> Brownie.
Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor.
Ya hakikaten ne yapıyorsun?
Bana krakeri mi nedir?
Hı? Hı, salata komik değil.
Oğlum siz salak mısınız?
Hı?
Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah.
Komik değil.
Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana. yirminci yüzyılın yeter be! Sus artık!
Ya ama.
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olduk, yani dinlemek isteyen olabilir. Pis, pis, pis. Anasını siktir Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek ama.
Buraya koyalım.
Evet, başla.
Sümeyye takkayı atamarken.
Hocam atamıyorum. Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Dişim yanıyor lan, dişim eriyecek.
Abi bizde Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be!
Değil mi?
Darknessraven at yahoo nokta com Crazyboy alt tire Aykut feed ceza et hotmail nokta com.
Cezaya tok.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Bu doğru valla.
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Dersine hocam ben koyayım hocam ne olur hocam. Kargonuz geldi, bir imza alayım. Osman al şunu abi.
Ha, kapıyı çizme lan.
Dükkan kapısı al şunu. Excuse me mister Officer. I have got a one pencil.
Merve güldü.
Yes, I'm Dozon.
Merve güldü dişlerini gösterip.
Oo, babam mı?
Merve gel kameranın önünde gel.
En küçüklerini seçip durma ya.
Aa durun. Hayır şişe. Ben şunları daha çok seviyorum.
Seviyorum diye bir şey yok haydi. Eline geleni al ye.
De haydi. Yutma. Çiğne. Isır.
Bu direkt yutuyor ama.
He.
Ah.
Merve ağız.
Ah.
Yanıyor ağzı halbuki ha.
Tamam Merve, sen tekrardan yerine geç. Başlat Tirik.
Merve'nin götü yandı.
Size bir tane itirafta bulunmak istiyorum.
Ya çok iyi bence.
Dur dur. Yüz boşa.
Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum? Değil
Ne?
Bulun bakayım itirafını. O da göstererek güldü haydi ye. Sümeyye de yiyor arkadaşlar.
Aha Sümeyye hadi. Seç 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 seç.
Merve seçip durma.
Ama eğer şeyde bakarsanız videoda yani güldüğümü görürsünüz. Size söylemedim ama
Merve sallama şunu haydi.
Hadi Sümeyye.
ben şaka yapmıştım, gülmedim.
Ama güldüğünü söyledin, yiyeceksin.
Aynen.
Şaka yapmışmış. Dur şu kamerayı da şöyle çevireyim.
Şunu yiyeceğim.
Ya siz ne kadar bebeksiniz. Ben en büyüğünü yedim. Siz en küçüklerini seçiyorsunuz.
Kameranın arkasında kendi yaptıklarını göstermedik.
Yok yanarım ama yani e, yanlış ekli yaparım ama yani ya, e, yansam da ağlamam. Sizin gibi küçük
Yağmur bunu
Çiğnedi mi?
seçmem.
ye, bunu ye.
Yerim.
Hayır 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 Sümeyye kamerayı aç.
Bana sıra gelsin.
Sümeyye neler hissediyorsun? Hakkını helal et, hakkınızı helal et.
Daha yemedi ki.
Yelen bir de bizi yiyor.
Bırak şunu.
Hayır sana bir tane ayırıyor.
Bir dakika.
Ben bunu yiyeceğim.
Ama hadi bak, video duraklamadı. Kesmedik. Çiğne. Çiğne. Sümeyye.
Çiğne, çiğne, çiğne.
Sus sus.
Tamam.
Bitti. Haydi.
Azaldı.
benim babam değil. Yer alır.
Sen.
Çocuklar kaç dakika kaldı?
Allah ben kaçarım.
Üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var.
Ama Sümeyye ben su içmedim.
Ben de içmedim bak, en küçükleriyim bile su içmedim ya.
Oğlum sana konuşma diyorum. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene.
Arkadaşlar kamera arkasında Sümeyye kıvranıyor. Ambul ambulans.
İster misiniz?
Gitti çeşmeden su içti.
İyiyim mi? Yağmur. İyiyim mi?
Sümeyye ama kamerasının önünde de yapacak.
Şimdi değil.
Şey. A ayrılsın mı?
Sümeyye çıktı.
Evet çıktı.
Biz üçümüz devam ediyoruz.
Gelmiyor deme, gel, gelmek istemiyormuş.
Geldim geldim.
Gel.
Onca kıvranmaktan sonra geliyor.
Arkadaşlar şey e, şey bir şey yaptık e, şey hani Acun'u hani Survivor'da yapıyorlar ya, Metin Kuş'un yanına gidiyorlar doktorun.
Evet hadi başlatalım.
Kenarda Mersüme'yi tedavi ettik.
Revire gittiler.
Evet tedavi etmiştik.
Yerli yabancı.
Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Neden?
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam Allah. Ya ama ne yapıyor?
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
Merve kopya çekerken.
Ama yeter ya bu kadar.
Evet çocuklar çiçek oluyoruz. Beyler sessiz, bu da kafa yani ya.
Başka
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Geldim.
Merve Ustam sana sana ben seçeceğim.
Bu ama
Hayır, hayır.
Hayır, hep küçük olmaz.
Allah.
Hangisi Yağmur? Hayır o değil. Aa.
Hayır.
Aynen o.
Korkuyorum.
Arkadaşlar Merve şunu yiyecek. Buyur.
Hep küçük.
Ama bu.
Hayır.
At onu ağzına hadi.
Biz seçeceğiz sana Merve bundan sonra. Haydi.
Hayır, çiğne, dişin arasında çiğne. Kırt sesini duyacağım. Heh, tamam.
<laughs>
Hayır, sakin ol. Sakin ol.
Elenirsin gidip su içersen.
Ama su değişti.
Su içersen...
Onun hatası var.
ben bilmiyordum.
Haydi su içersen, su içersen eleniyorsun.
Bileyen benim bu. Bir de benim rahatsızlığım vardı da o yüzden.
Ne rahatsızlığın var Sümeyye? He, akciğerliydi, ak ak.
<laughs> Hayır, boşluk.
Bakı boş mu?
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek. Aykut Bey merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız?
Sen nasılsın? E dondu video.
Aferin Sümeyye. Senin o elinin ben. Her neyse boş verelim.
Ya bu güzel değil ya.
Dur bir tas şey banyo var.
Bakayım.
Merve.
O geçti bile.
Ha.
Hayır. Susun.
Bana diyor dövdü de.
Ya Uğur alsana şunu ya.
Tükürebilir miyim?
Aykut'a basa.
Tükürebilir miyim?
Hı hı.
Hı hı.
Nerede bu ya? Burada da yok. Tam hocamı neden saklıyorsun? Salak. Hadi. Bu arkadaş benden sonra değil mi? Şu işimi halledin, torunumu alıverin kızım. Niye kardeşlik varken? Şapboru şopboru.
Ne kadar kaldı?
Az kaldı.
Çok uzun var arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim mi?
Bence de bitirelim.
Evet bitirelim.
Bence bir...
Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam sus.
Bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Hayır sus. Merhaba e, arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız
Bizi izlediğiniz için ayrıca teşekkür de etmek istiyorum.
yani arkadaşlar e, açıklama kısmında e, şey arkadaşlarımın e, kardeşim ve arkadaşımın Instagram Instagram şeyini bırakacağım. Ne diyorlar ona? Instagram neyini?
Link. Hesabını.
Link
Hesabının linkini bırakacağım arkadaşlar. Takip etmek isteyen gidip takip edebilir arkadaşlar.
ederseniz de çok mutlu oluruz. Bunu da ayrıca söylemek istiyorum.
Kendi kimi de koyacağım arkadaşlar. Eğer bu video, bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağı ne kadar like gelsin?
on beş en fazla. E yani mak minimum on beş, maksimum otuz.
Ama ama
Evet.
ama o kadar abonem yok ki benim. Onda.
Olsun. Yani gelen giden beğenir yani.
O zaman o zaman on beş bin.
on beş, on beş. Oha.
Oha!
Çüş.
<laughs> Bir, bir,
Sümeyye Merve.
Ya maksimum otuz işte, tamam.
bin, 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 bin.
Kapanışta herkes biber yiyor.
Hayır.
Yok bence yapmayalım.
Ben yemeyeceğim.
Yapıyoruz haydi.
Dur.
Seyircilerimiz için küçük aramak yok. Küçük aramak yok.
Anam! Ay ay götüm yanacak.
Arkadaşlar yedikten sonra bu videoyu burada kapatacağız çünkü yedikten sonra...
Tut şunu.
Oha!
Tut şunu Merve.
Tamam bunu ben tutayım, ben bunu yerim.
Ama hadi. Nereye?
<laughs>
Hadi.
Merve'ye ben seçiyorum.
Ama Yağmur Allah'ın adını verdi.
Arkadaşlar ben yedim.
Arkadaşlar küçük.
Hayır ben.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim, küçük seçsin.
Aynen.
Haydi.
Hadi.
Aa Yağmur.
Hayır.
Şş, bağırmayın. Yiyoruz.
Haydi yiyin.
Yağmur Evet evet yedi gördüm.
Sümeyye yediğinden emin misin?
Ya iki saniye sonra.
Ye Halil. Hayır, en son ben yiyeceğim.
Baş annemden bir, iki, üç başla.
Ama benim ee, şey. Bir dakika dur dur mobiz e, bu mobizeni de elleyelim şimdi. Buraya basacağız yedikten sonra çünkü direkt kaçacağız su içmeye.
Buraya mı?
Evet yedikten sonra.
Hadi.
Ama ben hadi görüşürüz dedikten sonra, tamam mı? Hemen kapatma. Yedin mi? Yağmur yedi, tek ben kaldım. O yüzden yiyorum arkadaşlar.
Ben dedim.
Ben sizin için her şeyi yapıyorum.
Gördüğünüz gibi hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.